Vallahi hocam.
Sen şimdi daha da gençleştirdin.
Aynen hocam. Hiç yaşlanmıyorsunuz.
Biraz önce aslında herkes geçmişini hatırladı. Ne bileyim. Yani biraz belki söylemek değil de safa kurduklarınız dahi şu anda sizi var ya inan böyle çok iyi anlıyor yani. Hani hakkım hak ederek iyiydik diyor. Yani ne bileyim böyle hani şey anlamında değil ama öbür sınıfta arkada evet.
Sınıfta durmayanların listesi orada konuştu.
<laughs> Konuşanlar hepsi arkada.
Hocam. Bugünlerde bir şey daha söylemek istiyorum. Galip hocamın da emeği çoktur bize. Din dersinde gerçekten bize çok şey öğretti. Biz hala onun öğrettiği şeyler oluyor.
Resim dersine girerdi din
Allah razı olsun. Ondan da onun ismini almak istiyorum.
İşte buraya gelirken şimdi o da evdeydi. Onu da bıraktım geldim. Evdeydi o şimdi.
Keşke onu getirseydim.
Keşke onu da getirseydim.
Bilseydim ben böyle benim. Şimdi Bülent Bey yarım saatlik dedi. Hocam sizden işimiz var dedi. Yolda gelirken hayrola bir şey mi var dedi.
Din dersinde Galip hocamın çok emeği vardı bize.
Sana bir işim düştü dedi. İşim bir de hayatım işim düştü.
Burada Bülent Hocamıza hakikaten hocam burada dönersiniz. Teşekkür ediyoruz Bülent Güvenir hocamıza. Bize yardımcı oldu.
Gerçekten.
Allah razı olsun ondan.
Organizasyon yardımcı oldu.
Gerçekten yani. Organize işlerini iyi bilir. Bir vesile. Ya gerçekten ne bileyim.
Top oynadığımız günleri hatta taşları hatırladık.
Anımı anlatabilir miyim hocam?
Tabii.
Sene 85, 84 televizyon yok evimizde hala. Babam çok zorladık. Televizyon al. Herkeste var, bizde yok. Arkadaşım birinden gitti aldı o zaman şey yoktu, kanallar yok, siyah beyaz.
Siyah beyazlar.
İşte o zamanlar biz birinci dönem bitirdik, ikinci döneme başladık. İkinci dönemde bizde sarkmalar oluştu. Siz bunu gözetlemişsiniz, babam demişsiniz ki evde bir değişiklik mi var, bir problem var. Bir öğrencimde değişiklik var, bu neden? Nedenini sormuşsunuz hocam. Babamın cevabı televizyon deyince yani oradaki inceliği bizdeki ilgi alakayı orada öğrendik. Allah razı olsun hocam. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
O değişikliğe kadar vardı yani.
Benim dövmeyi sen hiç unutma hocam. Eski okuldayken <laughs> Onda hocam ayakkabıyı sırtıma vurdunuz, numarası çıkmış sırtıma hocam.
Valla Sarı hocam da bana ayakkabısını attı, ben de aldım gittim kestirdim hocam. Yalan söyleyeyim.
Ben bir hatıra var. Buyurun.
Şimdi insan hayatında bak 5 yıl uzun bir süre. Yani aslında kısa bir süre de yani ömürde kısa bir süre ama yani öyle şeyde uzun bir süre. Bir yıl başlıyorsun, 7 yaşında alıyorsun, 12 yaşına kadar birlikte oluyorsun. Her gün bu. Yani bir evdeki kadar da okulda bir hayat yaşanıyor. Gerçekten öyle. Bak mesela ben şimdi öğretmenlik yaptığımla şeyin çok farkı var yani bir ailenin. Şimdi öğrenci okuldaki ile evdeki hayatı farklı. Şimdi öğretmene karşı saygısı sevgisi daha farklı.
Evet.
Evde belki o sevgiyi, saygıyı anneye göstermiyor ve itiraz ediyor, isyan edebiliyor, şey yapabiliyor. Ama öğretmene geldiği zaman onu yapamıyor, yapmıyor. Ha bu içinde olan da oluyor yani bir evdeki bir ufak tefek şeylerini okula aktarıyor, getiriyor. Çocuk çünkü çocuk ruhu var. O günkü evdeki problemlerini okula getirebiliyor. Şimdi o şeyden dolayı öğretmenin de öğrenci üzerinde belki bir sert tepki, bir şey olmuş olabiliyor. İnsanı kırmış olabiliyor, yanlış bir tavır davranmış olabiliyor. Kötü söylemiş olabiliyor. Bundan dolayı insan tabii öğretmen olarak biz yani eziklik duyuyoruz. O andaki belki bir ani bir şeyle bir yapmış oluyor yani bir tokat vurmuş oluyorsun, bir şey yapmış oluyorsun.
Yok hocam niye oluyor?
Haksız yere değildir.
Yok, değil, doğru.
Muhakkak haklı hak etmişizdir.
Haklı da olabilir, haksız da olabilir ama yok, şimdi değil de şimdi aslında yanlış bir şey.
Muhakkak biz hak etmişizdir yani. Onu siz haksız yere asla şey yapmazsınız yani.
Dayak her şeyi halletmiyor.
Yok. Evet. Hayır.
Yani halletmiyor.
Hocam o sopayı değmezse biz okuyamazdık şimdi yani.
Bazı zamanda sakın ya değil.
Bu dereceye gelmezdik.
Zaten hocam siz pek genelde dövmezdiniz.
Yani pek dövmezdim de şimdi olabiliyor insan ya, insan halinde. Benim de belki evdeki o şeyimi getirip olabiliyor. Yani bir ani bir şey çıkışlarımı yapabiliyorum, çıkış yapabiliyorum. Yapmış da olabilirim. Yani ben şimdi şey yaptım demiyorum. Çünkü siz daha iyi hatırlarsınız. Ben şimdi tek tek kime ne yaptım bilmiyorum.
Şimdi hocam muzurluktan...
Onun için bak bu şeyden dolayı yani bir yapmışsam özür dilerim. Yani
Elinize sağlık hocam. Aksine öyle şey yok hocam. Elinize sağlık.
Hocam sizden ziyade biz başka öğretmenlerden de yiyorduk. İşte Muhammed'le Sadıcım'la beraber.
Yaşar Hoca yetiyordu hocam.
Yaşar Hoca zaten sizden fazlasından korkuyorduk hocam.
Yani gerekiyordu.
Ya ne zaman kapıdan girsek
Yaşar hocam.
Ben esas şunu hatırlatacağım. Ben burada sizin evinizi en fazla herhalde arkadaşlarım hepsi sizin evinizi rahatsız etmiştir. Muhakkak böyle. Ben hep çıkar varırdım. Hep varırdım.
Sağ olasın gerek.
Öncelikle eşiniz, aynı zamanda bizim de öğretmenimiz Rahim Hocama da çok çok, onlar da hakkını helal etsin. Bir gün hiç unutmam. Saat öğle falandı. Kapıyı çalıyorum yani. Durmadan çalıyorum yani. Bayağı çaldım, çaldım, çaldım. Çıkan da yok. Bir baktım Rahim hocamız çıktı. Çamaşır yıkıyormuş galiba. Mustafa dedi geç dedi sen şurada otur kitapları al dedi. Ceketin altından ben kitapları aldım. Arkasından da ben oradan aldım oturdum ben sizin evinizde. Böyle bir yani öğretmenin evinde oturdum. Ben bana hiç yabancı gelmiyordu. Benim fermuarım <laughs> böyle açıkmış. Benim fermuarımı düzeltti, gömleğimi düzeltti, Allah razı olsun. O da aynı zamanda eşinizi de hatırlamak, onun hakkını da helal etsin demek bizim borcumuz yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Onu da hatırlarım yani.
Ben sizin adınıza ben onu da şey yaptım.
Onu da aynen evet. <laughs> Onu da iletin yani kendinize.
Söz.
Hocam bir haksız dayak yedim, o da taklit yüzünden. Vallahi ben koparmadım. İnan ben koparmadım.
Doğrudur.
Abime vallahi ben koparmadım hocam.
Doğrudur.
Ya çok kopardık hocam.
Nasıl oldu bilmiyorum ben.
Hocam, Ocak ayından ta Nisan ayını falan geçmişler bunlar.
Takvimlerde hocam. Ağustos'a vardık hocam biz onu kopardık.
O ülkü takviminde de fıkra yazıyordu hocam.
Renkli takvimler, renkli takvimler.
Fıkrada şeyleri. Mustafa Yılmaz bana 4 tane Ramazan'la beraber getirdi. Bunu da sen oku diye. O gün siz de dersleri boşalttınız. Çantayı benden 4 sayfa çıktı. Vallahi ben kopartmadım şimdi hocam. <laughs> Aman da.
Şimdi ortaya çıkıyor fayda.
O zaman çıkmış.
O zaman yedik fırlatları.
Hocam o oturdu masa değil o. O zaman çıkmıştı o.
Şimdi hocam ben de bir şey söylemek istiyorum Mustafa hocamın söylediği gibi. Biliyorsunuz ben ilkokul 5'teyken babamı kaybettim. O zaman Allah rahmet eylesin.
Öyle oldu.
Yani sizin bir baba şefkati olarak en çok ilgilendiğinizi Sultan akrabamdı. Yani o zaman aklım erdiği kadarıyla hatta Sultan'dan devamlı bilgi alıyordum. Sultan Güven Ata vardı.
Evet, tamam.
Yani o zaman bir baba şefkati ve bir aile şefkati. Belki amcamdan görmedim yani. Siz sürekli babam olayda vefat ettiği için birkaç gün geçti yani gelmesi gitmesi. Sürekli siz Sultan'dan haber alıyordunuz. Yani bunların hepsini hiçbir zaman unutmadık hocam.
Öyle ya, onlar şey yaptı, doğru. Onlar haberleşiyor, doğru.
Allah razı olsun, hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Benim ilkokul 1'de bir de hatıram var. Belki hatırlarsınız. İlkokul 1'e gittik. Ben gittim zili çaldım. Vakitsiz çaldım. Gittim yani daha canımızda şey var. Yani gittim zili çaldım. Kooperatifin yanında eskide. Yani bilmiyorum neden çaldım onu da bilmiyorum. Vardım artık ben bayağı korkmuştum sizden. Döversiniz de dövmediğinizde. Hoca, Abdül hocamız gidiyordu her kapıya yanlış çaldı girin, yanlış çaldı girin, yanlış çaldı girin. <laughs> İlkokul 1'de böyle bir hata yaptım.
O zaman el doğru, el şey çalışıyor.
Evet, gittim çaldım, ya seve seve çalmıştım.
Öyle.
Hocam, bir şey sana hatırlıyor musunuz hocam? Soru sorduğunuz zaman hocam bayram bile demiyor. Hatırlıyor musunuz? Bayram bile hastaymış. Kalktı. Hocam valla ben bir şey etmedim. Öğretmen dedi, anam hasta bir şeymiş dedi. Yedim dedi, yaptım yaptım dedi.
Muhammed Akyüz, İsmail Kandemir, kim arkadaşlardan gelen Muhammed Akyüz, İsmail Kandemir, Hüdaverdi Öztürk, aklımıza gelen Hüseyin Savır,
Hocam gerçekten iyi öğrencileriniz vardı.
Ya onlar İstanbul'da.
evet İstanbul'dalar.
Özcan mıydı? Gül Özcan.
Kızlar arkadaşlarımızdan evet.
Yok. 4 tane sultan vardı zaten hocam.
Sultan Güvenir var.
Evet. Sırasıyla evet. Sultan Güvenir, Sultan Solmaz, Gülseren Horzum, Emine Bilgiçer, Sultan Çelik,
Emine Biçer ortaokul.
Hayır, bizim sınıftaydı ya. Öğretmenimiz var.
Sultan Özkara, Aynur Solmaz, aklımıza gelmeyen
Aynur Solmaz. Hocam Emine Biçer bizim sınıfta.
Bizim sınıftaydı ya.
Leyla Ölmez.
Leyla Ölmez vardı.
Bilemez onu. Yüzü vardı.
Evet, onlar da biz onlar hocam hiç kimseye haber vermedik.
Kim var ya
İnşallah şey yaptı yani.
Hayır,
Siz hatırlar gibi bunlar şu an.
Ortaokulda yoktu.
hayır, hayır, Önder. Emine Bilgiçer bizde okudu arkadaşım ya. Ortacı kızı Emine Bilgiçer bizde okudu.
İlkokulda yoktu o ya. Ortaokulda değil.
Hocam kimle okudu?
Yani ben
Emine mi?
Emine Bilgiçer.
Emine Bilgiçer bizde okudu.
Biz de okuduk.
Hatta
Okudu.
Okuduk.
Ya o Ferdi Bey,
Emine biz de okuduk. Biz de okuduk.
Bizde okudu hocam. Ben söyledim arkadaşlar yok. Hayır, bizde
Biz de Biz de okuduk.
Ben hatırlamıyorum hocam yani sizin
Doğru.
Benim karşımda oturuyordu da ben öyle biliyorum.
Ben o kümeyi
Yani küme vardı.
O zaman küme vardı ya.
Küme vardı.
O işte kümesinde olanlar şey yapar daha çok birbirini unutmaz.
Hocam, Emine bir şey şöyle hatırlıyorum. Bize gelmişti, bizde eşek vardı söylemesi. Bir de bindi beni gezdir ya. Eşek de huylu hocam. Sokağa götürürken zorla gidiyor. Eğer eve dönerse çüş falan yok hocam.
Zoruna bindiriyor.
Götürdüm postanenin o yukarı postanenin oraya, Emine bineceğim dedi. Emine ben tutayım ipini. Hayır dedi, ipini de sen bırak. Emine bu seni alır gider dedim. Hayır dedi, bırak.
Buradan diyor.
İpi de bıraktım. Eşek dönünce hocam. Emine'yi aldı gitti hocam. Şurada düşürdü aşağıya.
Nereye gitti kayıp?
Attın mı aşağıya?
Düşürdü hocam vallahi. Sanki.
Mustafa.
Nasrettin hikayesi gibi oldu değil mi?
Şimdi biz öbür tarafa geçebiliriz herhalde. Tamam. Konuşsak herhalde sabaha kadar konuşuruz size.
Vallahi hocam bir şey.
Bizim öbür tarafta nelerimiz var? Hadi buyurun.
Şeyi söyle.